Skibidi Tuvalet'in son bölümünde T V Man'in aslında kötü biri olduğunu öğrenmiştik mi? Bunda bir sıkıntı yok mu? Yanlış hatırlamıyorsam son bölümde T V Man çok kötü biriydi. Tuvaletler iyi tarafta ve tuvaletleri öldürüyordu. Biz yanlış tuvalete mi bakıyoruz ya? Bugün Skibidi Multiverse serisinin ikinci bölümüne karşınızdayım. İkinci bölümden devam edeceğiz. Yani onuncu bölümden devam edeceğiz. En son onuncu bölümde kalmıştık. En son bizim önümüze G-Man çıkmıştı. G-Man'den sonra ne olacağını bilmiyorduk. Orada kalmıştık. O bölümleri bir inceleyeceğiz. Ondan sonra son iki bölümleri inceleyeceğiz. Teorilerinizi hashtag teori adı altında yorumlarınızda paylaşabilirsiniz. Yani bu seride de teorilerinizi yapabilirsiniz. Bu seride teoriler nasıl yapılabilir bilmiyorum. Önceki bölümü sevdiniz bu arada, bayağı sevdiniz. Bu bölümü de sevdiğinizi belli etmek için üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız abone olun ve videoya on binden fazla beğeni atın. Her neyse, beklediğim ilgi görürsen devam edeceğim. O zaman hazırsak Skibidi Tuvalet'in çoklu evrenlerine dalmaya başlayalım. Evet, bakın burada gördüğünüz üzere kayıt var. Burada e, videoyu birleştirdim beş dakika. Biz tabii ki bu videodan sekiz dakika çıkarmamız lazım arkadaşlar. O yüzden teker teker inceleyeceğiz, bölümleri inceleyeceğiz, teorilerimizi yapacağız. Yani bu bölümde teoriler nasıl olacak dediğim gibi bilmiyorum. Bakın burada bir şey yazıyor arkadaşlar. Bu detayı fark edenler <laughs> yorumlara yazsın. Neyse tamam. Evet, en son kaçıncı bölümden başlıyor bilmiyorum. Sezonları aldım ve yeni gelen bölümleri ekledim. beş dakika beş buçuk dakika çıkardım. Önceki bölümleri bir görelim. Ondan sonra son iki bölümlere geçelim ki hatırlayalım. O zaman başlatıyorum. Evet, en son. En son burada bak, fark ettiyseniz bir hatırlayalım. Bayağı oldu çünkü bunu izlemeyeli. Bakın tuvaletler biziz. Tuvaletler kameraman arkadaşlar. Biz iyi taraftayız. Tuvaletler iyi tarafta. Bu e, kafaları insan olan insanlar. Çok güzel açıklama oldu. Bu insanlar kötü tarafta. Vücutları kameraman vücutları ama kafaları insan kafaları. Garip biraz. Burada çok karışık. Bakın burada saldırıyorlar. Burada kameramanlar gelmişti ve bize G-Man'i soruyorlardı. Demiştik ki ana evrende birlikte bir şeyler çıkabilir mi? Bu arada tuvaletler görmediğini söylüyordu gördüğünüz üzere. Bu arada tuvalet diyorum ya, hem tuvalet hem kameraman ama biraz karışık bakın. Ben buna tuvalet mi diyeyim kameraman mı diyeyim şimdi yani. Bu iyi tarafta, bu bizden de tuvalet kameraman. Neyse tamam, tuvalet kameraman güzel bir şey. Siz de yorumlara yazın ne diyebilirim diye. Şimdi burada görmediğimizi söyledik, demiştik ki hani ana evrende birlikte bir şeyler olabilir mi? Çünkü kameramanlar G-Man'i soruyordu ve burada vücudu büyük hoparlör adamların vücudu olan, kafası insan olan bir adam geliyor. Bizi burada öldürüyor muydu? Aha. Evet, o T V Man. T V Man. T V Man gelmişti işte bu. Oh yeah. Ve hoparlör tuvaletler. Like. Siz de like atın. Evet, çok garip bir bölümdü. <laughs> Arkadaşlar T V Man'e duyulan çok ayrı bir sevda var bu Skibidi Toilet fandom'ında. Yani başlıkta falan T V Man geçen her video izleniyor. Yani enteresan bir sevgi saygı var T V Man'e. Ne, devam edelim. Burada popcorn yiyorduk. Yani mısır, e, patlamış mısır yiyorduk. Tutsak etmişler bu arada ve bizimkiler saldırıyor. Pardon, onlar saldırıyor, bizimkiler kaçıyor. Hoparlörler kaçıyor şu anda. Bize doğru gelmiyor. Ve burada dev hoparlör tuvalet gelmişti. Bunlar aslında iyi tarafta. Yani çok karışık bir görüntü bu. Burada saldırı oluyordu ve bizim adamlar, yani bizim adam dediğimiz insan olanlar patlıyordu. Ve burada C S bir altı adam geldi.
C S bir altı terörist. Ve bir de bize burada füze attı, evet. Bölüm çok enteresan bölümdü gerçekten. Burada ne oluyordu? Önceki oyunlar olduğu için hatırlamaya çalışıyorum. Evet, burada hala aynı adam. C S bir altı terörist her yeri patlatıyor. İnşallah sesimi şey yapmıyordur. Bakın burada uçuyorduk arkadaşlar. Uçtuk düştük. Burada kim geliyordu? Aha yine C S bir altı. Heh, G-Man gelecek değil mi? Evet, G-Man geldi. En son bu bölümde kalmıştık arkadaşlar. G-Man kendini göstermişti. Bakın G-Man tuvalet değil. Bildiğiniz Half-Life'deki G-Man. Yani Half-Life biliyorsunuzdur muhtemelen. Saçım çok karışık duruyor böyle. Half-Life'deki G-Man saldırma demişti. Ve kendisi saldırmaya başlamıştı garip bir şekilde. Görüntü çok güzel bu arada. Ve patlamıştık. En son bu bölümde kalmıştık diye hatırlıyorum. Evet, bu bölümden sonra ne olacak bilmiyorum. Hiç izlemedim. Göreceğiz, bakacağız. Yanlış hatırlamıyorsam yani burada kalmıştık. Heyecanlı. Bakalım. İlerlettim. Aa, burada bizim adamlar. Bak şöyle bir enteresanlık var. Bunlar insan, tamam mı? İnsan ama şibidi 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 diye ses çıkarıyorlar. İçlerinde tuvalet var. Skibidi tuvalet var. Dışları insan yani garip bir şekilde. İçlerinden aslında skibidi tuvaletler çıkabilir mi? Çok karışık yani. Ama skibidi tuvaletler iyi tarafta bu bölümde. Aha şurada bakın poster var. Aha bu evrenin DaFuq Boom'u. Bu evrenin DaFuq Boom'u. Bu adamın adı neydi? Bunun yaratıcısı muhtemelen. Bu videoyu çeken kişinin fotoğrafı muhtemelen. Bu evrenin de bir DaFuq Boom'u var arkadaşlar gördüğümüz üzere. İsmi ne acaba bilmiyoruz. No Skill Clutch mi ismi acaba? Aha. No, ne yapacağız? Spy mi yollayacağız? Aha spy'ız. Şeyiz. Burayı izlemiştik sanki ya. Buraya sızdık. Yok, izlemedik bu bölümü. Profesör. Profesör tuvalet değil bildiğiniz profesör. Profesörü de gördük. Aha teslim oldu bizimki. Aa, içeri aldılar. Lan biz de fark et. Aa bu bölümü izlemiştik değil mi? Doğru. Aha yakalandık. Evet burada kamera adım kamera tuvaleti patlatıyorlar. Bu bölümleri izledik mi biz ya? Aha yakalandık. Aha T V Man. Evet, T V Man bizi kurtardı. T V tuvalet. Buna T V tuvalet diyeceğim. Hala C S bir altı burada. C S bir altı terörist. Aha ne oldu? Bir şey saldırıyor. Şey, speaker tuvalet. Titan speaker tuvalet. Oha. Titan speaker tuvalet. Burada havadan tuvaletler geliyor. Ben buraları izlemedim ya. Aha kameraman tuvalet. Şunu bir patlatalım ya. Bu ne? Herkes öldürüyor. Biri vursun şunu. Ha geldi bizimki. Aha. Titan kameraman tuvalet. Titan kameraman. Aha ölüyor. Oh kurtardı kendini. Aa bizimki de geldi dostlar. Aa, ölüyor mu? Ne oluyor lan?
Öldürdük mü? Aha, öldürdük. Titan Speaker tuvalet ve Titan kameraman tuvalet. Çok enteresan bölümler dönüyor ya. Dur. Ben bu ikisinin de modelini inceleyeceğim. Gerçi yine aynısı da tuvalet kısmı birazcık güzel durmuş. Yani komik durmuş. Güzel değil de. Burada geldiler, patlattılar. Burada hasar mı gördü diyeceğim. Hasar görse belli olurdu. Baya güzel ama Roblox karakteri gibi gözükmüyorlar mı arkadaşlar? Bu arada Roblox demişken Roblox oynamam ve videosunu çekmemi isterseniz aşağı yazın arkadaşlar. Roblox çek yazın. Roblox çek yazarsanız sizi göremem. Bin tane yorum geliyor. Arada kaynıyor. Ve bölümde böyleydi. Evet, burada bizim adamlar kaçıyor ve bizim taraf iyi taraf, tuvalet tarafı kovalıyor. Tuvaletler iyi burada. Aha geldi. Ne oldu? Oh! G-Man mi saldırıyor? Oğlum G-Man çok büyük. Aha. Titan şey oğlum savaş çok çok hızlı başladı. Titan, Titan kameraman ölüyor. Titan kameraman tuvalet. Bayağı hasar gördü lan. Yandık var ya. Çok büyük sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Titan kameraman tuvalet hasar gördü. Bayağı gördü. Bu ne? Burada tuvaletler hepsi buraya düşmüş. Bak bak söküyorlar. Yok söküyorlar mı? Kendi taraflarını mı parazitliyorlar ya. Evet. Profesör geldi. Paraziti bıraktı. Ve gerçekten şaşırdık mı? Hayır. Şaşırdık mı? Hayır. Bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Bölümler burada bitmesin. Ha, bitmemiş. Parazit de sonunda geldi ama daha farklı bir şey beklerdim. Parazitler artık tuvaletlerimizi kendi taraflarına geçirecekler. Ana evrende tam aynısı oluyor ama burada çok karışık ya. Çok karışık bir evren burası. Bu arada bunun bir de böyle şeyli hali var. Sürekli trendleri gezdiğimde önüme çıkıyor. Böyle saat adam falan var. Onu da izlemeyi isterseniz yazın yorumlara. Bizimkiler... Aha! Plunger kameraman. Ama tuvalet. Plunger tuvalet. Plunger tuvalet. Yok. Thor tuvalet. Plunger değil ya, öldü. Ne oluyor, arada kaldık. Herkes bizi parazitli bunlar ya. Yandık var ya, yandık, bittik. Oğlum çok korkunç lan. Ve bitti mi? Bitme. Bitti. Hayır. Oğlum son bölüm çok karışık. Son bölümü bir inceleyeceğim. Ne oluyor bak, herkesi önce biz iyi tarafta başlıyoruz. Yani iyi taraf içinden geçmiş ortamın. Bu arada bu tuvaletler nasıl silah tutuyor onu bilmiyorum. Yani burada içinden geçmiş hepsinin ve üstünde falan zıplıyor gördüğünüz üzere. Ha bu aa lan kahverengi pantolu adam. T V Woman'a aşıktı yanlış hatırlamıyorsam ana evrende. Bu ve kafasında yani şey vardı, kamera kamera vardı. Oğlum o adam da ölmüş lan. O adam o adam mıydı acaba? Ama o gri paltoluydu sanki. Sanırım o gri, gri pantoluydu. Bu farklı farklı. Farklı farklı ne ya? Farklı bir şey.
Bunların içinden geçmişiz. Ha bu plunger dedim. Ben plunger tuvalet dedim de bu bildiğin Thor tuvalet. Yani çekici falan var. Mjolnir'i var. Marvel'ı izleyenler varsa bilir, ya, bilir şu anda. Jetpack'li bir tuvalet dedi ki iyi bir şeydir dedik. Bayağı güçlüdür dedik. Sonra bak bir anda bir anda bizimkiler saldırıyor. Bu uçakla saldırıyor. Bu nasıl bir şey ya? Bu da bu kadar senkron bir şekilde bu kadar yakından nasıl uçuyor? O ayrı mevzu da yani. Burada tanklarla geliyorlar ve zaten bunlar ele geçirilen tuvaletler. Hani diğerlerinin vücuduyla birleşiyor. Çok karışık ya. Burada ne oluyor? Yani bizim güçlü dediğimiz Thor kameramanı, Thor tuvaleti içinden geçiyor arkadaşlar. Yani başka bir açıklaması yok burada bak. Kafayı çıkarıyor vücudundan direkt. Kafayı çıkarıyor, atıyor. Burada jetpack, jetpack'liler geliyor. Bir bakıyorlar böyle etrafında doluşuyorlar. Şibidi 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 diye. Hepsi toplaşıyor. Arkadan bir ses geliyor gibi bak. Hepsi toplu. Niye etrafımızı sardılar ki? Yani bir tanesine niye bu kadar odaklanıyorlar? Ve sonra eliyle yüzü, kafamızı koparıyor muhtemelen. Yani kafamız kameramansa, kameraysa kafayı koparıyor. Gerçekten enteresan ve garip bir bölümdü. Bu serinin inşallah devamı gelir. Bu arada arkadaşlar bu kanalı ilk gördüğümüzde, ilk videosunu çektiğimizde kaç aboneydi hatırlamıyorum. Siz yazın. Before after yapın. Hani öncesi ve sonrası. Yazın yani yorumlara. Adam bildiğin yani deli gibi uçuyor. Hatta bakın burada belki yazar yani. Bak üç yüz bir ayda, bir ay önce üç yüz bin aboneymiş. Şimdi bir milyon abone yani. bir buçuk milyon abone. Bu adam bayağı hızlı gelişiyor. Bu arada Skibidi Man diyormuş bu karakterleri. Onu da öğrenmiş olduk. Yani öyle yazıyor gördüğünüz üzere. Skibidi Man ve kamera tuvalet alternatif evreniymiş yani, çok karışık. Bunları da çok isterseniz bakabiliriz arkadaşlar bu seride. Çok ayrı bir seri. Böyle saat adamlar falan var. Bunların Minecraft halini trendlerde görüyordum. Her neyse bölümler bu şekildeydi. Devamı geldiğince ben çekeceğim. Siz bu Multiverse serisini seviyor musunuz? Yorumlara yazın. İsterseniz üçüncü bölümde gelebilir. Yeni Skibidi bölümlerini bekleyin. Önceki videomu izleyebilirsiniz. Zaten şurada çıkmıştır bakın. Benim şu an gösterdiğim yerde çıkmıştır. Aşağıdan şu kısımdan abone olabilirsiniz. Üst kısımdan da önceki videomu izleyebilirsiniz. Önceki videomda güzel bir videoydu. Algoritmada aşağı kalan videolardan birisi. Destek olmak için tıklayabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Tıkla, abone ol ve kaç. Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.